Merhabalar arkadaşlar, Forgames hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES 2014 Futbol Yaşamı ilk bölümüyle karşınızdayız. Uuu, Zeko, evet Zeko şovunu izledik en son. 5 gol mü? 4 mü atmıştı, 5 mi? Daha dün çekip yüklememe rağmen videoyu unuttum yani. <laughs> Yoğun geçiyor günlerim. Bu akşam yine iş çıkışı geldim, yemeğimi yedim ve video başındayım hemen. Ne yap? Kim? UD Almeida. Almeida'yla maçımız var. Ha, işte bu olmadı. Neden olmadı? Bale'a ne oldu ya? Bale düştü. Neden düştü? Tam ne güzel formunu yakalayan adam bir anda düşüyor. Var mı böyle saçmalık ya? Üf, fıstık gibi oynuyordu adam halbuki. Dur dakika, şunu bir değiştirsem mi? 78-80 Arbeloa. Ha, kalsın. Isco, Isco, Isco. Tamam. Neyse. Modric. Modric. Marcelo, hayır, hayır. Oha, 83'müş lan bu adam. Çüş. Bu kim lan? Fiziği bayağı iyiymiş ama ilgilendirmiyorsun beni pislik herif. Haha. Neyse, Modric de kalsın. Kaybedecek değiliz ya. Kaybetmeyiz lan. Hoş bu saatten sonra kazansak da bir şey değişmeyecek artık bizim için. Artık ligde hiç umudumuz yok yani. Son birkaç maç kalmış. Lig maçı kalmış zaten. Onunla da kazansak da kaybetsek de Barcelona full kaybetsin, biz full kazanalım, yine de o puan farkı kapanır. Ama kazanamayız, boş verin ya. Üf, gene söylerken yoruldum, üşendim devamını getirmeye ya. Üf. Oha. O nasıl bir pastı? Ufak bir hastalığım var bu arada. Aa, vur şöyle bir tane gelişine, sürme topu lan. Olsun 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 olsun. Çok güzel. Daha başlangıçtan böyle yaptık yani. Bir de Di Maria salayı da. Sergio, ayağını topa koyacaksan top da sana ayağını koy. Tamam. <laughs> Zeko. Zeko. Baktı Ronaldo'ya. Ronaldo bakamadı. Ulan Di Maria lan. Şu ekstrem çıksa da oynasak ya. Uf. Zaten bugün günlerden ne çarşamba. Cuma günü karneler var. Üf lan. Moralim bozuluyor karne lafını duydukça ya. Var ya ne sinir bozucu. Lan yalnız oradan çalım atamadım. Her zaman attığım çalım. Di Maria. Aa. Ha, onlardan çıkmış lan, tamam, sıkıntı yok. Ah, ha, ha, ha. En son saçma sapan bir bug oldu oyunda. Kafası kırıldı adamın. Ben de ö oldum. Ö olmak sinir bozucu. Zaten boğazım acıyor, bir de ö oluyorum. <laughs> Ö olmak nedir ya? Abi ne demek ö olmak ya? Neyse. Şöyle aşağı bir çekeyim şu Di Maria ile. Di Maria sen hangi ayaksın kardeş? Şöyle bir tane vursam.
Olsun. Olsun, out'a gitmesinden iyidir. Böyle yorgunum. Her yerim uyuşmuş durumda. Lan gören de sanayide manayide çalışıyorum zannedecek.
Et la touche maintenant.
Bilgisayar başında çalışıyorum ama her yerim ağrıyor. O kadar yorucu bir işim var benim.
Cette passe pourtant.
Birisi mi yazdı WhatsApp'tan? WhatsApp. Ya bir şampiyon olamadık be. Amacımız şampiyon olmak. Bir maçlar bitmedi ya. Kaç şu seriyi bitireceğim. Modern Warfare'ı bitireceğim. Ondan sonra bilgisayar bir format çakıp Windows 8'e döneceğim. Şimdi onun save'leriyle mevleriyle uğraşamam. Tabii ki de PES 2014 save'ini alacağım ama yine de sezonu bitirip almak istiyorum. Oha, nereye attı ya? Üf, kandırdı beni. Kandırdım nazlı yarım sonunda çılgın. Neydi lan o? İğrenç bir şarkı, yemin ederim var ya, üf, kendimden soğuyorum bu tür şeylerle. Kafam güzel gibi zaten, böyle bir garibim. Adam da çok hızlı attı zaten, müthiş hızlı atıyor o topları.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo gidiyor. Of, Ronaldo bir çalım. Ronaldo baktı. Ronaldo! Ulan. Ulan yine atamadım ya uzaktan. Yemin ediyorum var ya, uzaktan gün gelecek. Öyle pis çakacağım ki, öyle pis çakacağım. Ama yeter, vur artık. Aha! Ah! Lan düz vursa gol. Aa, kornermiş. Tamam. Sakinim. Haha.
Bien sûr, il est tellement dangereux.
Vur bakayım Zeko. Ulan Zeko. Orada bomboştu da neyse. Oğlum orada çok fazla adamları var lan. Herkes aynı yerde toplandı, o ne öyle. Korkuyorum. Abi Isco mal mısın lan? Anlıyorum kondisyonu düşüktür de bu nedir? Ne yapıyorsun? Ronaldo senin burada ne işin var? Ronaldo git evine git. Go home. I'm coming home, coming home. Of, ucuz yırttık. Of, gene ucuz yırttık. Gene baktım kaleye. Çekilsene Zeko. Üf. Penaltı lan. Penaltı lan. İşte bu. Yalnız lan ama kırmızı lan. Allah'ını kırmızı lan.
Bon, ils ont réussi à être mais attention quand même.
Ama yapma ya. Neden sarı ki yani? Ha mal. Üf diyor. <laughs> Direkt ayağıma vurmuş. <laughs> Neyse ayağı kırılmamış. Yalnız bakın şimdi ne zaman sağa sola atsam avuta çıkıyor. Ben düz vuracağım, ne olursa olsun diyeceğim. Attım. Keşke Zeko'yu kullandırsaydım. Zeko'yu gol kralı yapmak için elimden geleni yapıyorum da. Bale oynatamıyorum. Çok düşük kondisyonu yani. Ronaldo yükseliyor, Bale düşüyor. Bale yükseliyor, Ronaldo düşüyor. Zeko her zaman en üstte. <laughs> Zeko'yu çözemedik. Maşallah maşallah. Şu Şampiyonlar Ligi'ni kazanana kadar da böyle devam etsin bu takım. Başka bir şey istemiyorum. Ya Ronaldo, Zeko veya Bale, Zeko. Bu arada habire yorumlar yazıyorsunuz. Zeko değil Dzeko veya Çeko yazıp yazıp duruyorsunuz da. Ben Zeko diyorum. İngilizcemizi bütün hayranlarımız bilir, bizim kanalı İngilizcemizi. Türkçeyi mahvedenlere karşı olarak İngilizceyi mahvediyoruz. Böyle İngilizce okunuşlarının Türkçesini yazıyoruz. Lan bir an için bir şey oldu orada da neyse.
Bu hem espritüel açıdan hem de Türkçeyi mahveden bazı şahıslar var. Onlara düşmanız. Çok sinir oluruz.
Ça peut être extrêmement.
Helal Zeko. Ay Zeko nereden çıktı? Zeko hep böyle kaçtığı için. Lan yalnız var ya, defanslarını beğendim bu adamların. Sağlam defansları var.
Ronaldo, il va s'occuper
Hadi bu sefer bu gol. Bu gol bak, inanıyorum. Gol değil.
Arbeloa.
Arbeloa, Isco, Fabio Joantrao.
Ce ballon, Isco maintenant.
O nasıl okunuyor lan? Fabio Coentrao. Country.
Ça n'ira.
Country. Nesin oğlum sen?
Oh, il est bien.
Benim ismimden berbat isim ulan Zeko. Uf, oradan da atsaydı zaten bu adama, ama keşke dokunmasaydım.
6 mètres pour le gardien.
Keşke dokunmasaydım. Ben bu arada Santiago Bernabéu'yu istiyorum. Bernabéu, Bernabéu. Onu da söyleyemiyorum. <laughs> İlginç yani. Mesela No Camp mı Camp Nou mu, bunu da onu bilemiyoruz yani. Ben No Camp şeyde yazıyordu. Winning Eleven'da yazıyordu. Camp Nou'da PES'te yazıyordu. İkisi de aynı yapımcı ama isimler böyleydi. İkisini de oynardım. Winning Eleven'ın taraftarların 3 boyutlu böyle gol attığında veya önemli maçlardan önce taraftarların 3 boyutlu olmasından ötürü oynardım. Yoksa habire faul maul oluyordu. Oyun bugu gibi bir şeydi o da.
Il reçoit le ballon.
Kaç lan? Aa, offside.
Il cherche.
Ah ulan, ah ulan. Yemin ediyorum var ya, sırf şu offside zannedip de öylesine şu şuta basıyorum. Kaybediyorum. Ben bu yüzden böyle maç, tabii ki de maç kaybetmiyorum. Maç kaybetmiyorum gördüğünüz gibi. Pozisyon kaybediyorum. Uf of of of. Adam
La frappe.
orada hayatının pasını atıyor. Bu geri zekalı gidiyor böyle bir dokunuyor topa.
Passé tout près deux, trois fois.
Ulan sert vursa goldü o da. Hadi düz vurmasını geçtim. Avuta vursa <laughs> gol olacak neredeyse lan. O kadar net bir pozisyon. Bak bak bak, hareket çeken şu geri zekalıya bak. Allah'ın salağı.
Oh, ça peut être intéressant.
Yalnız o yukarıya atarsa tehlike olur. Offside'ı gördüğü için atmadı adam. Helal olsun. Zeko. Bekleme be oğlum. Zeko. Senin yüzünden top kaybediyorum ben. Tamam mı? Bu maçta hat-trick bekliyoruz senden. Dedim ki topu aldı. Zeko. Zeko. İnanmıyorum. Birebir de kaçırdı ya. Harbiden birebir de kaçırdı. Buna inanması zor.
Que ça se termine un peu en
Bale olmadığı için bütün köşe vuruşlarını Ronaldo kullanıyor. Halbuki bu adam kafacı. Kafacı böyle. Kafacı böyle. <laughs> Sinir bozucu bir ses ya.
les défenseurs.
Böyle gibi. <laughs> Isco sen de. Helal. Isco helalsin. Prosun. Ronaldo golü.
Danger repoussé pour le moment.
Atacağım. İnanıyorum. Atacağım.
Şurada Zeko boş. Zeko ters ayak baktı. Zeko!
Il tente la frappe.
Ronaldo, anlıyorum gol atmak istiyorsun da adamın topunu neden kesiyorsun ki? Sonra ben böyle kayınca öyle de böyle de. Yago Pepe'ye karşı. 4 harflilerin mücadelesi.
Ramos.
<laughs> 4 harfliler. Tövbe estağfurullah. İnleri cinleri çarptıracaklar yakında bana.
Ah, c'est intercepté.
Hayır yani korktuğumdan değil tabii ki de. İstesem çağırırım hemen hemen.
Et son ballon en profondeur.
Neyse daha fazla bahsetmeyeceğim. <laughs> Korktuğumdan değil tabii ki de. Şöyle bir tane gömçürsem bu adamın sol ayağı da iyi dedim. İyi de gitti ama. Şimdi topu hazır ayağımdan açmışken şöyle bir vurayım dedim. Nasıl gitmiş? Berbat gitmiş. Topun alçalması gerekirken yükselmiş hiç durmadan. Oh, söylerken bile yoruluyorum. İşte o kadar yorgunum ben. Değerimi bilin. Sırf kanal boş durmasın diye öf alo. İt. Al sana. Boru gibi.
Allez, ils sont touchés.
Zeko kaç. Zeko. Tamam. Ronaldo adamsın.
Il tente de la jouer dans les...
At artık be Zeko.
Il peut y aller.
Zeko at artık be. Zeko. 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 Hayret, Ronaldo Zeko'ya asist yaptı, orası da ayrı bir konu da. Vay anasını ya.
Il était bien placé, c'est la passe qui fait.
Oğlum bu anın fotoğrafını çekmek var lan. Şampiyonluğa yürürkene. <laughs> Yürürkene nedir ya? Onu üreten kim acaba? Üreten nedir ya? Tüh Allah.
Le dépistage indique désormais.
Boş verin. Mala bağlıyorum bazen.
Le match était ouvert à 1-0, mais il devrait pouvoir défendre.
Yorgunlukta. <gasps> Pepe pipini uzattın ve o topu aldın. Helal olsun sana.
Ballon.
<laughs> Ama faul yoktu orada. Haksızlık, topa kaydım ben. Müthiş beatbox yaparım.
Xabi Alonso.
İnanılmaz böyle Aref Gafure'ye karşıyım. Gafure. Gafure. Aref. Aref işte lan, hepimizin bildiği Aref işte. O beatboxçı değildi değil mi? O sihirbazcıydı. Karıştırdım ben onu. Yalnız of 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 Ronaldo. Çok iyi çekti. Çok iyi baktı kaleye. Ronaldo ulan çıkardı ulan. Oğlum nasıl bu azim var bu? Aa, out'tan çıkardı. Kornerden çıkarttı. Kim yazıyor bana WhatsApp'tan? WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Ronaldo kaçtın mı? Ronaldo. Aa, Zeko kaçmış. Zeko çekti. Keşke çekmeseydi. Alır mı Zeko? Onlardan değil mi? Bendense kötü olur. Aferin onlardan.
Touche.
Hakemi böyle tehdit edersiniz işte. Hakem dediğim böyle tehdit edilir. Allah belanı. Tamam.
Et ça peut être dangereux.
Zeko sakinim. Ben de sen de sakiniz, sakiniz.
Il va frapper.
Di Maria.
Une minute d'arrêt de jeu.
Puh!
Le coup de sifflet de l'arbitre avec les joueurs qui vont pouvoir dans cette pause.
Di Maria ya.
15 minutes qui vont faire
Adamların bir şutu var. Ben her adamı ezmek istemiyorum böyle. Yeter ya.
deux buts d'avance.
Rakip yok lan karşımda. Her maçı kazan kazan nereye kadar, bana rakip verin ya. Özür dilerim. <laughs> Her videoda alışkanlık oldu. Hep bu su yüzünden.
3 de la seconde période.
Videoda geğirip terbiyesizlik yapan tek insanım. <laughs> O nasıl bir gülüştü. <laughs>
Défense l'a très bien muselé.
Bazen harbiden anormalleşebiliyorum. Gördüm seni Isco da. Heh, kaçtı la. Helal olsun valla.
Occasion.
Allah ulan.
Aucun danger.
Allah ulan.
Réussi le plus difficile.
Allahümme.
Vraiment dommage.
Bari düzgün seydi. Böyle bu kamera açısından bakınca top düzgün gidiyormuş gibi gözüküyor. Tekrarını izliyorum, çöp gibi gitmiş. Çöp çöp. Aynı iPhone o. Ah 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 ah. Ne gördüm, ne gördüm, ne gördüm. Burayı sansürleme ihtimalim yüksek. Bir dakika, şunu hızlandıralım şöyle azıcık. Yalnız bu tekrarlarda FPS düşüyor ya. Sinir bozucu. Çok düşmüyor ama olsun. Sinir bozucu. Pepe lütfen lütfen sen de olma. Ya Pepe ya! Sen de ölsün ya. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, sakin. Ağır çekimde şöyle. Ağır çekim dedim bu. Tövbe estağfurullah, bunun da omuzu çıktı ya. Birisinin kafası kırıldı, diğerinin omuzu... Ne yapıyorsunuz? <laughs> Adamları mahvettim yalnız hiçbir şey yapmadı hakem. <laughs> Avantajı bıraktı sanırım. Zeko.
Pas de réussite sur cette.
Ben Zeko dedim, gitti nereye verdi. Veremedi de, verebilse tamam verdi de veremedi işte. Allah Allah yeme lan.
Oh, c'est dedans! Juste au retour des vestiaires pour bien débuter cette
Bu kadar olursak tabi böyle olur. Şimdi adamlarımın morali düştü. Lan Pepe hep. Hep senin yüzünden. Seni sünnet edeceğim.
entre les deux équipes.
Sünnetçiyim ben.
Marqué vite dans cette deuxième période.
Sünnetçi değilim ama senin için o faul o.
Maintenant, il faut pousser pour égaliser.
O hakem Allah senin belanı verecek. Kaç oldu lan bu? Ha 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 ha. Nerede? Kay lan. Sana da kay lan. Kaysanıza! İt herifler.
Il est en bonne position pour
He mal. Mal. He salak. At ölümünü at. Heh, aferin. Şöyle en aşağı rahat rahat pas yapalım şöyle bir.
Xabi Alonso. Cristiano Ronaldo.
Zeko kaçtın mı? Zeko gördüm seni. Adamsın Zeko. Zeko seni izliyorum, ben Ronaldo'yu izlemiyorum. Of ulan arkaya çekmeyecektim. Çok pis kararsız kaldım orada ya. Yemin ediyorum. Oo. Of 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 of. Bu kötü oldu. Aa vermedi la. Kart vermedi. Adamsın hakem. <laughs> Hakem. Cüneyt Çakır. Zenci. Zenci şakası yaparım sana. Hiç bilmediğim halde. Zeko dümdüz koşuyor. Zeko. Zeko bir anda boşta kaldı. Zeko. Zeko. Üçün birini alırsınız. Hadi lan Zeko. Hat-trick yap dedim sana, hat-trick'e doğru gidiyorsun, adamsın.
Il est resté lucide.
Ya üf.
Avec lui.
Oğlum birisi benim boynumu kolaya falan almış olmasın ya. Ama kolayı almış olsalardı gol yemezdim. Hala Süperstar'da.
Ils font un
Ama ben hala çaka çaka.
deux buts d'avance.
Aha.
Devraient vraiment pousser encore
A a a. A. Yavaş oynayın azıcık ya.
Cristiano
Manyak gibi daldılar bana ya. Yeter ya. Şöyle bir tane vurasım geldi. Yine vurasım geldi. Hiç de güzel vuramadı ya.
C'était ambitieux, c'est sûr.
Uzaktan golüm olsun Ronaldo. Uzaktan gol at ya. Kim atacak? Senden başka kim atacak? Bale yok ya. Bale de atardı. Ya Zeko'ya atmıştım ben. Oha, Isco'ya bak. Çüş. Ulan harbi bu kaleci inanmış. Al işte.
C'est sans conséquence.
Ronaldo böyle basit oyunlara geliyor ya.
Utile.
Helal olsun. İleri zekalı adam geri zekalı konumuna getiriliyor. Bunlar hep devrim için. Of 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 of. Lan bari gol olsun lan. Bari sert vursaydın ya. Ben öyle dedim, bir burun çakar böyle geçen maçtaki çakar dedim. Gene çakar dedim, ben iyice bağladım, şeye bağladım. Üf. Öf shit ya. Aa. Gunino. Oo. Oh, Casillas çüş. Nereden çıkardı? <laughs> Casillas. Pepe'den mi çaldın? <laughs> Za. <laughs> Allah vur lan. Oh ulan. Çok yakındı bu. İnanılmaz yakındı senin atacağın.
Ah non, c'est trop facile pour le défenseur.
Kaymasında mı emniyet yok? Boş yerde tabi hareket çekersin. İt herif.
Appelé à l'ordre là.
Böyle çarparım sana. Boş yerde gelmiş hareket çekiyor. Böyle vururum sana. Ben gene topa vurmuştum. Adam tövbe estağfurullah elini nereme koymuş ya. Nasıl bir sapıklıktır bu ya. Ya bıktım tamam, çok güzel bir takımız biliyorum da ya yeter ya, gidin gidin Barcelona'ya ya.
Il y va tout seul.
Üf, Zeko. Kaçıyorsun anlıyorum da gol at lan. Bak atamıyorsun, Isco atıyor. Atamadı. Atamadı. Nasıl bir botluktur bu ya. Isco sen boksun. Seni bok rengine boyatacağım. Gitti direğe attı cenabet herif. Cenabet cenabet takılıyorsunuz ya. Oyuncularımla konuşmada benden iyisi yok yalnız ha. Bildiğin muhabbete giriyorum bazen. Şu ana menüde hep Ronaldo'nun resmi çıkıyor ya. Böyle Ronaldo'ya bakıyorum, ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Ben ona bakıyorum, o da bana bakıyor. Böyle muhabbete giriyoruz. Ya da göz kapışması yaptığımız oluyor. Aşağı! Aşağı çek dedim, adam aşağı koştu ya. Sinirleniyorum ben böyle şeyler olunca. Yemin ediyorum çok sinirleniyorum ya. Allah! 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 Aman ya Rabbim! Gol olsun işte! Gol lan! Abi sıfırdan attım lan. <laughs>
Leurs adversaires sont KO debout.
Lan Ronaldo bunu hak ettin ama. Sabahtan bir... Oy tamam, arkada bir şey gördüm de oy dedim bir an için ama neyse boşver.
Après, c'est presque facile.
Abi sabahtan beri hak ediyorsun tamam da at artık ya. Zaten çok geç vurdun orada. Lan yalnız harbi sıfırdan attı adam ya. Orada kalecinin zıplamaması veya hareket yapmaması şaşırtıcı. Aslında ben öyle gerçekte çok gol yemiştim. Genelde kaleye geçerim de. 40 yılda bir futbol oynarım, onda da kaleye geçerim. Şikayetçi değilim tabii ki de. Koşma koşuma gitmiyor. Sonra çok ayak bileklerim ağrıyor. Ben koşmaya ve yürümeye karşıyım.
Ben bisikletçi adamım arkadaş.
L'arme fatale.
Di Maria git kırmızıya oğlum sen. Mail geldi, bir abone daha kazandık. Haha. Her böyle abone geldiğinde mail düşüyor bana. Görüyorum yani. Bana hile diyemezsiniz. Bunu size kanıtlarım.
Parfaitement. Modric.
Aa, Modric.
Profondeur.
Modric. Modric değilsin ki sen. Offside verirsen sana akılıyor. Verme, tutsana onu.
Qui bien enfermé.
Niye tutmuyor ya? Al lan. Adamsın. Aa!
La tentative de centre.
Vur lan.
Oh la
Abi ya abi ya abi ya yok böyle cenabetlik ya. Ulan gitti kaleye, kalenin dibinde ya. Ulan yemin ediyorum kalenin dibinde ya. Abi yok böyle bir şey ya. Zaten gazım var. Bir pisim şu sıralar. Üf, gidip bir tuvalete gireceğim ama giremiyorum işte, videodayım. Girsem de çıkamıyorum.
Il est passé, c'est pas fini.
Vur, aa, dur Zeko sen vurma. Adamın ayağına vuracaktım da Zeko vurmasın. Aa bak bu geri zekalı vursun ki o da vuramadı.
Dernier quart d'heure.
Du, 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 du. Aa ben Beşiktaş tezahüratlarını özledim ya. Beşiktaş aşkıyla yanıp tutuşuyorum şu anda. Offside verirsen top gelmedi ki veresin zaten. Neden vermedin? Verme, boşver. Oh ne sektirdim ama be. O bende değil mi? O gerizekalı alamaz. Arbeloa. King. Buranın King'i Arbeloa değil.
Non, ça répond présent.
Arbeloa'ydı ama değil.
Il a manqué de précision aussi.
Bir abone daha kazandık. Ha ha ha. Oo. O bana gelmedi taraftar. O çekerken gelmez zaten. Hiçbir zaman gelmez. Devam et.
C'était pas bonne, c'est aussi simple que
Devam etsene. Neyi bekliyorsun? Kim çıktı? Rodri. Ne? Rodri. Rodriguez olsa tövbe adam sırtıma bindi. Bildiğin sırtıma bindi ya. Ya al işte yedik. Sarıyı yedik abi.
C'est un carton jaune et franchement, bien réel.
Sarıyı yedik abi, ben biliyorum. Tipini senin. Puh, Allah pepesiz. Pipisiz pepe pepesiz nedir ya? Aa! Aa 90'dan döndü. Aa! Of! Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Uy, adamlar hayatının frikiğini kullandılar. Yemin ediyorum bak. Lan gol bunu yeseydim kaydederdim lan ben. <laughs> Adam gitmiş nereden falso vermiş? Tam çatala girmiş. Girmemiş, dur. Şöyle bakayım, girmemiş, harbiden girmemiş. Bir an için şike yaptığımı düşündüm, girmemiş ama. <laughs>
Il peut choisir de centrer.
Vay anasını, yemin ediyorum atsalardı alkışlamayacaktım. Yemin etmeyeyim. Ama olsun. Keşke atsa atmasa. <laughs> Ya üf, ben kararsızım ya. Çok kararsızım. Boş verin. Oy oy. Oo! Aa! Hat-trick. Hat-trick. Bu adam sözünün eri ya. Bu adam sözünün eri. Sadece bunu söylüyorum ben. Adamın dibisin be Zeko.
bien joué ça.
Çeko değil, Dzeko da değil, Zeko. Bu adamın ismi Zeko. Allah aşkına şunun ismine bir bakın. D var, Z var, Eko var. Eko da hoşuma gitti şu anda. <laughs> D var, Z var. Nasıl bir Dzeko'dur bu ya? C neresinde ya? C diye bir şey göremiyorum veya S göremiyorum. İngilizceye dair hiçbir kelime yok. Siz C, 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 C ne ya?
Et ce ballon jusqu'à l'autre aile.
Üf. Zeko. O kadar basit. Ronaldo musun sen? Aa, Zeko'ymuş. Radardan gördüm. Radardan gördüm ama gol olmadı.
Pas passé loin l'instant de tennis.
Radara bakmak inanılmaz işe yarıyor. Kuş bakışı da kullanmam bu arada. Yorumlarda gördüm kuş bakışı. O ne lan öyle. Bir tane bebe oyunu vardı. Gene WhatsApp'tan yazdılar. WhatsApp'tan çok meşhurum ben. Aslında gruptan geliyor.
Alors là, ils le
Bisiklet grubundan geliyor. Meşhur falan diyelim. <laughs> Zaten Twitter'ımı da takip etmiyorsunuz. Böyle bir popilik mopilik içerisine giremiyorum. Bir Twitter'ımı takip edin, aşağıda link var ya. Her videonun altında aynı link var. Tam o çekerken yine pası ıskaladım zaten. Hep böyle oluyor. Bir o olayı çekemiyorlar ya. Dalın lan şuna. Abi.
Ouverture vers le point du corner. Là, il peut centrer.
Aa, aa, aa.
Mais tout compris, Oh, quelle frappe!
Keşke bıraksaydım. O top Casillas'taydı ama neyse.
Surface, on va surveiller les
Twitter'ımı takip edin diyorum, evet.
Oh!
Takip edin de azıcık böyle bir güzel, özür dilerim.
Quel bon timing cette interception.
<laughs> Çok ani oldu bu böyle. Shit. Vursaydım büyük bir kart yiyebilirdim orada.
Maria.
Di Maria.
C'est reparti.
Zeko! Zeko ne yapıyorsun?
Allez, il reste 5 minutes maintenant.
Zeko! Beyler sinemaya gidelim mi? 21 Şubat'ta Recep İvedik 4. Gidelim mi? <laughs> Ismarlarsanız. <laughs> Şaka lan şaka. Allah'a şükür o kadar çalışıyoruz da paramızı da alıyoruz. Ay, ay. 90 artı 3 artı 2 bitmiş bile. Ben daha yeni gördüm yalnız onu. O kadar detaylara bakan bir insanım ve artıları yeni gördüm. Ver lan Ronaldo'ya. Ronaldo çek lan aşağı. Ronaldo koşsana. Ne? Oyun kasmasın. Oyun kasmasın.
C'est ce qu'on appelle un sens unique.
<laughs> Bir dakika, boğazım acıdı. Suluğumu açamıyorum, dur.
Il s'est créé de l'espace, il a parfaitement profité d'une petite erreur de concentration.
Bir dakika, gene bu sesi çıkardım ve gene acıdı.
L'efficacité.
Evet, bu sakin halimde.
Il est vraiment en ce moment.
Yalnız var ya, müthiş gitti lan.
Chacun ses ballons.
Abi yemin ediyorum uzun zamandır yapmaya çalışıp da yapamadığım bir hareketlerden bir tanesiydi. Yani daha uzaktan daha sert, daha 90'a giden bir şut çekmek isterdim ancak elimden gelen bugünlük bu kadar. <laughs> Abi siz videoyu beğenir misiniz beğenmez misiniz bilmiyorum da videoyu beğenmezseniz bile gidin bu gole like atın lan, bu gole like atın. Zaten 6 dislike gelmiş son PES videoma. Olayınız ne sizin ya? Bunun için özür dilerim. Ne zaman su içsem böyle şeyler oluyor. İşte içimde gaz var böyle. Başka yerden çıkamayınca ağızdan çıkıyor. Bakayım nasıl gitmiş top. Abi topun şekil önümden çekil ya. Topun gidişi şekil abi. 90 artı 3'te atmışım ben 6. golümü. 3 Zeko 3 Ronaldo, daha ne lan? Bu kadar ya.
Trois coups de
Abi bu kadar, şu bitiş düdüğü çaldı böyle taraftar bir anda böyle bir ayaklanıyor ya.
seront
Hıa yapıyorlar böyle bir.
aujourd'hui. C'est vrai qu'en face, ils ont qui avait envie de faire mal.
Hoşuma gidiyor. Beni maça gönderin de ben de aynısını yapayım. <laughs> 7-0 Ronaldo, 7-0 Zeko. Dzeko değil Zeko. O Z'nin üzerindeki işaretin anlamını hiç kimse bilmiyordur eminim ki. O işaretin C olmadığı anlamında olmadığına eminim yalnız. Spikerlerin ne dediği umurumda değil. Barcelona it! Kaybet azıcık ya. Azıcık kaybetsen ne olacak sanki? Hala 10 puan fark var arada. Ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Üf, neyse, ligin en çok gol atan takımı şu anda onlar ama ben geçeceğim onlara. Her maçta bu kadar gol atmaya devam edersem geçerim. Kiminle? Arsenal'la rövanş maçımız varmış ki bu da bir dahaki bölüme kalıyor. Tabii ki de bir 5'in altında atacağımı düşünmüyorum yani, o kadar profum işte. <laughs> Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Nisan 2014 ayındaymışız bu arada. Oyunda yani. Biz daha kaçtayız? Ocak 2004'teyiz değil mi biz? Ay başında yatacak maaşım. Fakirim yani. Boş verin. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de siz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dislike atan en adi, tamam mı? <laughs> Yani videoyu beğenmezseniz bile attığım gole like atın yeter. Hoşça kalın. Hoşça kalın. İyice, iyice bağladım ben yanlış şu şeye. Boş verin. Hoşça kalın.